Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ben Emine Manco. 2024 Temmuz ayında 12 günlük İtalya tatilimizin başlangıç rotasyonu Venedik'i size 5 dakikada anlatmaya çalışacağım. Biz de sizler gibi birçok rotasyonu gezmeden önce her zaman YouTube videoları izliyoruz ve izleyip gezmeyi tercih ediyoruz. Videolar herkesin kendi deneyimini anlattığı için birçok videoyu uzun buluyorum. Çünkü herkesin kişisel merakları bazen ilgimizi çekmeyebilir. Elbette size kaldığımız otelden, içecek aldığımız mekanlardan, yemek yediğimiz restoranlardan bahsedeceğim açıklamalar kısmında. Hepsinin isimleri ve fiyatları bulunacak. Hiçbiri bir reklam içermez. Tamamen bizim bütçemize göre kişisel tercihlerimiz. Öncelikle Venedik arkadaşlar, adım attığınız gibi sizi bir filmin içine çeken bir şehir. Turist filmini belki 2-3 kere izlemişimdir. Angelina Jolie ve Johnny Depp'in oynadığı bu filmde adeta kendinizi siz de bu filmde oynuyor gibi hissediyorsunuz. Venedik aslında bir sığınma şehri olarak kurulmuş arkadaşlar. 5. yüzyılda Atilla liderliğindeki Hunların Roma İmparatorluğu'na ve İtalya topraklarına büyük baskıcı sonucu kurulmuş bir şehir. İyi ki de kurulmuş. Gerçek bir sanat şehri. İnanın bana fotoğraflardan, videolardan kat kat daha güzel bir şehir. Büyülü bir şehir. İnsan burası için anlatılan her türlü hikayeye inanıyor. Burası için üniversitedeki hocam çok güzel bir hikaye anlatmıştı. Ben de sizlerle paylaşmak isterim. Bir zamanlar Venedik Dükü şehri ziyaret eden genç bir kadının güzelliğine aşık olur. Dük onu Venedik'in tüm sokaklarını saçlarını savura savura gezdirir. Dük kadına şiirler yazar, kadın ise Venedik'e. Dük kadını kazanabilmek için lüks hediyeler, lüks balolar düzenler ama kadın Venedik'e tapar. Dük'ü görmez bile. Dük'le bu aşkın imkansız olduğunu kabul eder. Ancak her gün gondola onun aşk şarkılarını söyleye söyleye gezer. Bu hikayede Venedik'in romantizmi ve aşkla dolu havasını simgelediğini söylemiştim. 5 yaşında oğlumun artık yoruldum anne demesiyle Rialto Köprüsü'nün tam bitiş ayağında bir kafede oturduk. Videoda da gördüğünüz gibi buradan bu kalabalığı izlemek mükemmeldi. Çünkü bu kadar kalabalık olduğunu oturunca anladık. Bir sürü farklı millet, birbirinden farklı bir sürü insan, birbirinden farklı bir sürü hikaye. İnanılmaz, inanılmaz bir tecrübeydi. Yine bir rivayete göre bu köprünün altından geçen çiftler ölene kadar ayrılmazlarmış. Tabii ki de biz de bu rivayete inandık ve hemen gondol arayışı içerisine girdik.
Gondollara binmek arkadaşlar sabit fiyat 90 Euro. 2+2 gibi düşünün. Standart fiyatları. Yani kimsenin pazarlık yapın, fiyat indirimi yapıyorlar diyenlere inanmayın. Çünkü her yerde sabit fiyat çizelgesi asılı her gondolun başında. Oğlum ve eşim güvenli bulmadığı için biz gondolu tercih etmedik. 30 dakikalık özel tekne turu yaptık. 60 Euro ödedik arkadaşlar biz. Çünkü inanılmaz bir tecrübeydi arkadaşlar. Venedik'i Venedik yapan kesinlikle gondol turudur, tekne turudur. Biz Venedik için 3 gün konaklama tercih ettik arkadaşlar. Otel rezervasyonumuz 3 gece 4 gündü. 2 yetişkin bir 5 yaş çocuk için 250 Euro ödedik. Bu fiyat sadece oda fiyatımızdı. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği dahil değildi. Biz kahvaltıda dilim pizza yemeği tercih ettik arkadaşlar. Dilim pizzalar 5 Euro ve 8 Euro arasında değişmekteydi. Akşam yemeklerinde 2 yetişkin bir çocuk için 70 Euro para ödedik. Fiyatlar bu standartlarda hemen hemen. Magnetler 1 Euro'ydu arkadaşlar. Bizim bir sonraki rotasyonumuz Portofino'ydu. Portofino'ya kıyasla inanılmaz ucuz bir şehirdi arkadaşlar Venedik. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Asla fiyatların yüksek oluşundan korkmayın derim. 3-4 saat yürüyeceğiniz yollar arkadaşlar ve yer kaldırım taşları ve mermerden oluşmakta. Yani spor ayakkabı giymenizi tercih edin derim. Rahat kıyafetler giymenizi öneririm. Hatta yedek kıyafet almanızı öneririm. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Bizim tecrübelerimiz, deneyimlerimiz bu yönde. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.